Zihin İlham kanalımıza hoş geldiniz. Burada bilgi, farkındalık ve merak aynı noktada buluşuyor. Düşüncelerini genişlet, bilmediğini keşfet ve kendini yeniden tanı. Hazırsan başlıyoruz. İstediğiniz her şeyi nasıl elde edersiniz? Bunu not almanızı istiyorum. Hayattaki en önemli buluşlardan birisi bu. Nasıl istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz? Hazırsanız cevabı şöyle. İsteyin. Sadece bu kadar isteyin. Hayatta çok iyi öğrenilmesi gereken bir sanat varsa o da bunlardan biri olmalıdır. İsteme sanatı. Peki istemek ne demektir? İstemek ne istiyorsun demektir. Ve formül şaşırtıcıdır. Der ki, iste ve ve elde edeceksindir. Bir insan hayatında her şeyden önce bunun üzerine çalışmalı. Bakın, iyi bir çalışandan ziyade daha iyi bir isteyen olmalısınız. Şimdi size istemenin ve almanın tane püf noktasını vereyim. Bu kesinlikle işe yarar. Bir numara, istemek almanın başlangıcıdır. İstemek zihinsel ve duygusal olarak eşsiz bir süreci başlatır. Ben bile bunun nasıl işlediğini bilmiyorum ama bildiğim tek şey işe yaradı. Sanki bir düğmeye basılınca bütün makinelerin çalışmaya başlaması gibi. Nasıl olduğunu bilmiyorum fakat size garanti ederim ki işe yarıyor. Hayatta nasıl yapıldığını bilmenize gerek olmayan birçok şey var. Sadece uygulayın. Bazı insanlar hep ağaç kökünü inceler. Bazıları ise sadece meyve. Demek istediğim bu işin hangi ucunda olmak istediğiniz size kalmış. İstemek almanın başlangıcıdır. Bu yüzden süreci başlatın. İşte numara iki. Almak asıl sorun değildir. Almak otomatiktir. Bir süreçtir. Peki bu doğruysa almak sorun değilse sorun nedir o zaman? İstemekte başarısız olmak. İstemekte başarısız olmak. İşte en büyük sorunlarınızdan biri budur. İyi bir çalışan ama kötü bir isteyensiniz. Yani bunu değiştirmelisiniz. Üçüncü numara, almak okyanus gibidir. Bolca vardır. Başarı kıt değildir. Kısıtlanmamıştır. Bunu tekrar söylemeliyim. Başarı okyanus gibidir. Peki bu doğruysa sorun nedir? Şöyle ki bazı insanlar okyanusa çay kaşığıyla giderler. Bakın, okyanusun büyüklüğü göz önüne alındığında çay kaşığını en azından bir kovayla değiştirmelisiniz ve okyanusun kıyısında daha iyi görüneceksiniz. Çocuklar sizle alay etmeyecektir, değil mi? Pekala. Şimdi istemenin iki yolu var ve hedef belirlemeyi sonlandıracağız. İki yol işte.
Birincisi, akılla isteyin. Yani akıllıca isteyin, gebelemeyin. Gebeleyerek hiçbir şeyi elde edemezsiniz. Net olun, spesifik olun. Akıllıca istemek demek ne kadar geniş, ne kadar yüksek, ne kadar yakın, ne zaman, hangi boyutta, hangi renkte, ne kadar ne demek istediğinizi tanımlayın ve ne istediğinizi açıklayın. Bu etkileyicidir. Hedefler bir mıknatıs gibi olur. Sizi o yöne çekerler ve siz onları ne kadar iyi tarif ederseniz o kadar çok çekerler. Bu yüzden akıllıca isteyin. İkincisi, inançla isteyin. Bu denklemin çocuksu kısmı. İstediğiniz şeyi elde edebileceğinize bir çocuk gibi inanın. Bir yetişkin gibi inanmayın. Yetişkinler fazlasıyla şüphecidir. Ama çocuklar her şeye inanırlar. Çünkü o saflık çocuklara bahşedilmiştir. Yani formül şöyledir. Yetişkin gibi planlar yap ve onlara çocuk gibi inan ve en mükemmel şeyler gerçekleşecektir. Sadece doksan gün boyunca deneyin. Sadece deneyin. Her zaman eski yollarınıza geri dönebilirsiniz. Sadece deneyin. Sadece doksan gün. doksan gün. Dünya yapanlara hayranlık duyar. Siz de onlardan biri olun. Bu videoda öğrendiklerin zihninde yeni bir kapı açtıysa ne mutlu bize. Daha fazlası için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Zihin İlham'da bir sonraki keşifte görüşmek üzere.